Biraz enteresan gelebilir. Tereyağı, ekmek ve 18 sandviç tekniği. Tereyağı, ekmek ve sandviç arkadaşlar. Şimdi tereyağı, ekmek ve sandviç, bunlar birbirinin devamı şeklinde kullanılan teknikler ama zor değil. Onu çok net biçimde söyleyeyim. Kolay teknikler. Ne işe yarar hocam bunlar dersen basit. Öğrenci öğrendiği bilginin üzerine tekrar düşünürse tereyağı ekmek, öğrenci öğrendiği bilginin üzerine tekrar düşünürse tereyağı ekmek, bunun sonucunda ortaya basit bir ürün çıkarsa, tekniğin adı sandviç olur. Şimdi birbirinin devamı, bak dikkat. Öğrendiğin üzerine düşünme, bunun sonucunda ürün çıkartma. Şimdi dersi anlattım. Anlattıktan sonra dedim ki herkes yanındaki arkadaşıyla konuya ilişkin bir kez daha tartışsın benim anlattığım konuyu, öğrettiğim konuyu. Herkes yanındaki arkadaşıyla öğrendiği üzerine bir kez daha düşündü. Tereyağı ekmek yaptın, öğrendiğin üzerine düşündürdün. Öğrendiği üzerine bireysel de düşünebilirsin. Arkadaşınla da düşünebilirsin. Konuyu kendince süzgeçten de geçirebilirsin. Adı tereyağı ekmek. Ama bunun sonucunda ortaya basit bir ürün çıkarttın. Ne bileyim, basit bir kavram haritası yaptın. Basit bir resim yaptın. Basit bir kompozisyon yazdın. Basit bir şiir yazdın. Ama bir şey yaptın. O bir şeyin adı ürün. Unutma, sandviç tekniğinde ortaya mutlaka bir ürün çıkar. Bu ürün çok kompleks ya da karmaşık bir ürün değildir. Basit bir üründür. Bu basit ürün eşittir sandviç tekniğidir arkadaşlarım. Dikkat! Her öğretmenin kullandığı, her öğretmenin yararlandığı ama adını çok fazla bilmediği bir teknik karşımıza getirilebilir. Unutmayın. Dikkat!